Evet sevgili dostlar, böyle bir sallabaş olan kuşumuz var. Bunu iyileştirmek için sizlere göstereceğim. Böyle bu şekilde yavrumuz bir rahatsızlık geçirdi. Muhtemelen bu rahatsızlık ishalden kaynaklı arkadaşlar. İshal olduğu zaman takiplerim sonucunda ishal olduktan sonra böyle bir rahatsızlık geçiriyor kuşlar. Ya kanat tutulması oluyor, ya ayakta ur oluyor, yahut da böyle sallabaş boyun dönüklüğü dediğimiz olaylar yaşanıyor. Çok kuş düzelttim. İnşallah bunu da düzelteceğim, uçuracağım. Uçtuğu zaman evet biraz oyundan kaçacak ama eskisi yani sağlıklı büyüyüp ulaştığı seviyelere ulaşmayacak ama yine oyununu yapacak kaçsa da oyundan. Bunu uygularken birlikte adım adım size anlatacağım. Arkadaşlar yapacağımız 3-4 şey var. Birincisi koraspirin. Koraspirin böleceğiz arkadaşlar bunu. Şöyle göstereyim. Kuşumuz da şöyle kalsın. Dur kızım, dur kızım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir tanesini çıkartıyorsunuz. Bıçak yardımıyla ya da başka bir yordamla böyle kırıp diğer kalan yarımı da tekrar böyle kırıyorsunuz. Yani üçe bölüyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bir tanesini attığımız zaman, karnını doyurup bir tanesini attığımız zaman o gün yemini verip bunu attıktan sonra başka bir şey vermiyoruz. Akşamında ise sarımsağımızı soyuyoruz. Şu şekilde sarımsağımızı soyuyoruz. Hızlı bir şekilde olsun şöyle. Şu kadarını, yani bir darı büyüklüğünde ya da darıdan biraz daha büyük. Bunu ikiye de şöyle bölüp atabilirsiniz. Bunu hayvana verirken boynuyla da masaj yöntemiyle, yani boynuna masaj yaparak kursağına doğru indirin. Kursağına inerken boyuna masaj yapılmış olsun. Haricinde ertesi gün şunu uyguluyoruz. Ertesi gün tekrar koraspirini veriyoruz. Sabahında yine bu kadar. Akşamında ise Berovit B12 uyguluyoruz. Şimdi Gervit şey var, Alman malı var. Biraz pahalı. Pahalı olduğu için tavsiye etmiyorum. Sonuçta nihayetinde bu da aynı görevi görüyor.
Bu da aynı görevi gördüğü için buna gerek duymuyorum. Ha, almakta fayda var. Kaliteli. Lakin pahalı biraz. İleriki dönemlerde imkanınız olursa alabilirsiniz. İmkanınız da yoksa Berovit B12 uygundur. Kullandım daha öncesinde. Bunu da insülin şırıngasıyla, şu şekilde insülin şırıngasıyla çekiyorsunuz arkadaşlar. 0,5 0.05 çekiyorsunuz. Ve Koraspirini verdik sabah. Akşamında Berovit B12'yi 3 damla 4 damla damlatıyoruz ağzına hayvanın. Ertesi gün oldu. Yani ikinci, üçüncü gününe geldik. Üçüncü gününü tekrar Koraspirin kalan yarım parçamız vardı. 3'e bölmüştük biz bunu. Tekrar onu veriyoruz. Akşamında ise tekrardan şöyle sarımsak veriyorsunuz arkadaşlar. Sarımsağımızı tane tane yapıp verdikten sonra olayı bitiriyoruz o gün. Akşamında bittikten sonra ertesi gün tekrar sabah karnını doyurduktan sonra kuşumuzun B12 vitaminle takviye yapıyoruz. Vitamin takviyesini yaptıktan sonra dediğim gibi koraspirinimizi 3 gün sonra kesiyoruz. Bir daha vermiyoruz. Sabahları sarımsak, akşamları vitamin. Tabi ara ara boynunu kütletebilirsiniz hayvanın, masaj yapabilirsiniz yem verdiğiniz süreçlerde. Pompayla vermeyin arkadaş, elinizle verin. Elimizde nasıl vereceğiz onu da size hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Kuşumu yakalayıp yemimiz burada, suyumuz burada. Onu da hızlı bir şekilde göstertiyorum arkadaşlar. Şu şekilde sevgili dostlar. Şöyle üzmeden, burnunu kapatmadan şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Burnunu kapatmayın hayvanın. Ağzından şu şekilde tutun, açın. Yandan balık ağzı gibi yaptığınız zaman o bir yere gidemez. Hafifçe dokunuş yapın üstten sırt kısmına, boyun kısmına. Bu şekilde şırıngamızla da suyumuzu çekiyoruz. Buradan veriyoruz. Sarımsaklarımızı yutturuyoruz. Çünkü bu aşamaları ben geçtim artık. Buna sarımsak ve vitamin takviyesi yapıyorum. O yüzden yanlış anlamasın kimse. Yorumlarda farklı şeyler yazılmasın. Biraz daha verdim. Yeterli seviyede değildi. Suyunu da şu şekilde verdim. Gönderdim gitti. Arkadaşlar buraya kadar her şeyi anlamışsınızdır inşallah. Anlamadığınız bir şey olursa ulaşabilirsiniz bana. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.